Günlerde ülkemizin farklı bölgelerinde ve illerinde çıkan yangın haberleriyle sarsıldık. Yüreğimiz yangın yerine döndü. Yangınla beraber canlarımızı, hayvanlarımızı ve ormanlarımızı kaybettik. Günaydın Türkiye programının bu bölümünde Tema Vakfı Gaziantep İl Temsilcisi Sayın Muharrem Katıoğlu'yla yanan ormanlarımız için yapılacakları ve bize düşen görevleri konuştuk. Sayın Muharrem KATIOĞLU, hoş geldiniz programımıza. Günaydın.
Hoş bulduk efendim. Günaydınlar diliyorum.
Sayın KATIOĞLU, ülkemiz genelinde birçok noktada orman yangınları meydana geldi. Baktığımızda e, birçoğu da kontrol altına alındı, söndürüldü. Hal böyleyken baktığımızda birçok alan tahrip oldu ne yazık ki. Bu noktadan sonra kaybolan ormanlarımızın yerlerine e, ne gibi çalışmalar yapılacak, nasıl bir yol izlenecek? Değerlendirmelerinizi ve düşüncelerinizi bizimle paylaşır mısınız?
Evet, maalesef ormanlarımızla beraber ciğerlerimiz de yandı.
Evet.
Ee, yaklaşık yetmiş bir noktada e, hemen hemen aynı güne tekabül eden bir tarihte ormanlarımız maalesef e, yangınla karşı karşıya kaldı. Şimdi biz toplum olarak sürekli sonuçları konuşuyoruz. Ama bilimsel veriler diyor ki bu sonuçları oluşturan sebepleri mutlaka ortadan kaldırmanız lazım ki sonra bu sonuçlarla karşı karşıya kalmayayım, kalınmasın. Maalesef biz daha bu noktaya çok gelemedik diye düşünüyorum. Şimdi sonuç nedir? Ee, sonuç ormanların yanmasıdır. Sonuç nedir? E, müsilaj tehlikesidir. Sonuç nedir? Küresel ısınmadır. Sonuç nedir? Yangınlarla mücadeledir. Yani bütün bunlara baktığımız zaman ortadakiler hep sonuç ama sebepleri ortadan kaldırmak için ciddi çalışmalar maalesef ortaya koyamadık. Görüldüğü gibi de dört bir yandan yangınlar başlayınca elimiz ayağımız birbirine karıştı. Ve bir de öyle bir şey ki sıcaklık çok yüksek. Biz bunu biliyoruz. Her yıl küresel ısınmadan kaynaklı yaklaşık bir nokta yedi derece tüm dünya çapında bir ısınma söz konusu.
Evet.
Uzmanlar sürekli uyarıyorlar. iki dereceden sonra geri dönülmez bir yola gireceğiz. Bunun önlemlerinin alınması gerekiyor diye. Yani bu yılda kalmayacak. Öngörümüz o. Seneye daha çok yangın çıkabilecek. Daha çok sıcakları göreceğiz. Ve bunun için bizlerin bu dakikadan itibaren en azından önlemlerimizi almak zorundayız. Önlemler de zaten üç aşağı beş yukarı belli. E, yapılacak şeyleri tekrardan bir gözden geçirmek zorundayız diyoruz.
Evet. Ee, Sayın KATIOĞLU, peki bu tahrip olan, yok olan ormanların yerine de bir restorasyon çalışması yapılacak elbette. Bu noktada baktığımızda tabii bilgi kirliliğinin de söz konusu olduğu bir sosyal medya görüyoruz. İşte Kızılçam ormanları yerine farklı ağaçlar yapılsın, ek dikilsin gibi. Ancak baktığımızda tabii bunlar ne kadar bilimsel ifadeler, ne kadar doğru söylentiler. Çünkü Bu ağaçların türünü değiştirdiğimizde oradaki canlı türünü de değiştiriyoruz. Bu noktada neler söyleyeceksiniz?
Şimdi şöyle, bölgenin normalde bitki topluluğu maki, hepimizin derslerimizden de öğrendiğimiz, bildiğimiz maki.
Evet.
E, maki nedir? Küçük çalılıklardan oluşan bitki topluluklardır. Bunlar içerisinde bazen çok boy atmayan ağaçları da var. Meşe çama oranla, kızılçam oranla daha doğrusu yanıcılığı daha düşük olan bir bitki türü ama şimdi bu bölgede bu zamana kadar bu dünden bugüne oluşan bir şey değil. Oranın endemik bitkisi haline gelmiş bir kızılçamımız var ve bu çamlarımızın da maalesef kozalakları var.
Evet.
Ve bunlar asıl yangını tetikleyen de bu unsurlar. Ama şöyle de bir güzel yanı var kızılçamın. Bunların o kozalakların içerisindeki tohumlar toprağın altına ulaştığı zaman bir şekilde yangından sonra bile çok rahat orada hayat bulabilen bir bitki türü çam bitkisi. O yüzden bununla alakalı bu endemik bitkiyi bu saatten sonra değiştirmek, oradaki bütün ekolojik yaşamı değiştirmek anlamına gelir. Ama ne yapılması gereken şey, hemen yarın ağaçlandırma yapılmayacak tabii ki.
Evet.
Bu bölgenin bir ıslahı olacak. Oranın e, külleri toprakla karıştırılacak. Canlı örtü, toprağın üzerindeki canlı örtü tekrardan canlandırılmaya çalışılacak. Gerekli taraçalandırmalar veyahut da gerekli ıslah çalışmalarından sonra en az bir yıl sonra temizlemeler yapılacak yarı durumda yanmış ağaçların. En az bir yıl sonra bu bölgeye tekrardan Tema Vakfı bunun içinde gönüllü, hazır ve zaten ülkemizin dört bir yanında bu işi yapıyor. Buraların tekrardan eski haline dönmesi için çalışmalarını başlatacak. Ama dediğim gibi bu bölgede artık endemik hale gelen çamı değiştirmek çok mantıklı olmayacak. Çünkü bütün ekolojik yaşamı değiştirmek zorunda kalacaksınız.
Evet. Peki burada bir daha orman yangınlarının yaşanmaması için bireysel olarak bu coğrafyada yaşayan bizlere neler, ne gibi görevler düşüyor, neye dikkat etmemiz gerek?
Ee, şimdi kabaca şunu söyleyeyim Muhammed Bey. Bizim bütün birimlerimizin yarından tezi yok. Hani bir dönem Avrupa Birliği'ne entegre olma için kanunlarımızın hepsini bir değiştirmiştik.
Evet.
Bu bağlamda yarından tezi yok. Bütün kanunlarımızı bu dakikadan itibaren küresel ısınma ve iklim değişikliğine göre entegre etmek zorundayız. Yani başta belediyelerimiz olmak, yerel yönetimlerimiz olmak üzere milli eğitiminden tutun, sağlığından tutun, ulaşımından tutun, içişleri, dışişleri bütün birimlerimizin küresel ısınmaya karşı tekrardan bütün yönetmeliklerini revize etmek zorunda. Çünkü bu küresel ısınma öyle bir süreç ki orman yangını da bunun bir uzantısı zaten. Covid'den çok çok daha tehlikeli bir süreç. Ben bu zamana kadar hortumları, sellerin, yaz günü sellerin gittiğini duymazdık ve artık duyar olduk.
Evet.
Yani bunlar çok ciddi tehlikeler.
E, o yüzden kanunlarımızı değiştirdikten sonra hafta sonu ben Mersin'deydim. Az ilerimizde Aydıncık alanında orman yanıyordu ve trafikte önümdeki bir hanımefendi izmaritini, yanan izmaritini olduğu gibi yola attı ve yüreğim ağzıma geldi. Yani biz gerekirse yaz, Temmuz ve Ağustos aylarında orman girişini yasaklamasak çok şey olmaz. Bir diğeri bu sigara ile ilgili, yanıcılarla ilgili çok ciddi önlemler ve kamu spotları yayınlamamız lazım.
Evet.
Gidin bakın, biz tema olaraktan bazen ormanlık alanlarda çöp toplamaya gidiyoruz. İnanın içerisi cam şişelerden geçilmiyor ve hepsi birer mercek ve ateş görevi görüyor. Yani o yüzden neresinden tutsak bilmiyorum ama kamuoyu olarak, kamusal alanda, her alanda bizim bu bilinçlendirmeleri yapmamız gerekiyor.
Evet.
Çünkü yüreğimiz yandı, ciğerlerimiz yandı. Orada onlarca hayvan yok oldu, telef oldu. İnsanların evleri yandı. Yani elektrik sağlayıcı şirketlerin o yüksek gerilim hatlarını bir daha bir revize etmesi gerekiyor. Tarlaları belli mesafelerde oluşturmamız gerekiyor. O bilinci koymamız gerekiyor ve ben şunu da hatırlatmak istiyorum. Ormana zarar veren insanın ülkeye ihanette yargılanması gerekiyor. Bunun şakası yok. Çünkü onlarca, yüzlerce yıllık birikimimiz gözümüzün önünde yandı gitti.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz katkılarınızdan dolayı Sayın Katıoğlu. Mutlu olduk sizi ağırlamaktan.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Tema Vakfı Gaziantep İl Temsilcisi Sayın Muharrem KATIOĞLU telefon konuğumuzdu.